Ya burada pick-up duruyor. Biz gittik gene karyola fazla bir şey yükledik. Oo. Lazım Bey, ne diyorsunuz bu işe?
Buradan da şey
Evet.
Ercan abi onu gevşetsene. Bu yanından kötü tut.
Bu tarafa gelecek herhalde.
Dur bir indireyim ben sana.
Akpınar'ın gençleri ya. Babanız küçükken lastikçiye mi verdi sizi?
Ya. <laughs> Ercan abi bile o 500 kapaklar, 480 lastikler haftada bir patlamazsa uykusu gelmiyor.
Kaydı mı?
<laughs> Allah'tan.
Bir yerde neden mi sıyırdı?
Yerde.
Geriye doğru kaydı.
Burada kaldıran artık dursun güvenlik amaçlı.
Yapman lazım.
Kurtarmaz mı ya?
Gene olmayacak ki.
Niye olmaz?
Gene olmayacak. Yetmeyecek ha, bitti şey. Daha nasıl kaldıracaksın?
Abi şurayı elimizle eşek mi ne yapak ya? Eldiven ver, ben kazmalıyım ya şurayı.
Ne diyorsun bu işe Hüseyin?
Fısılı yok ki.
Allah.
Allah.
Ayağa kaldırdık abi.
Vallahi bu iyi oldu. Şimdi var ya altına eşelim alır ya. Ha Ali.
Ya bir tekeri getirip bakar istersen. Adam gözlüğüyle tarlaya gidiyor. Ondan sonra iş bekliyor. Birinin kulağında küpe var, birinin gözünde gözlük var. Bak la adamdaki güce bak. Ey yavrum. Var mı geldi zaten. Ali abi kaç. Bunu devirmen daha tutamak. Bu taraf içe gelecek.
Bura iç.
Bura içe gelecek.
Şöyle döndürürsün.
Tekrar daha patlar mı?
Bir de elimizden kaçırıp koyunu.
Aman kardeş. <laughs> Daha yaptıramak. Öyle de bir his veriyorsunuz bak. <laughs> Şuraya siper mi olayım ne diyeyim yok. Durun arkadaşlar etmen tutma nereye gidiyor?
Seni döndürecek hadi.
Döndürecek de kim tutuyor?
Şurayı biraz eşilesek mi ya?
Ben kameramanım ha.
Ali abiye ver o çeksin.
<laughs> Ali abi çeker misin lütfen? Bir dakika bekleyin beni. Eldivensiz çalışamam.
Oğlum hissedeceksin abi öyle hissedeceksin ya.
Ali şunu da hak da.
Olmaz aşağı mı yedi?
Şu hamama mı gidiyorsun?
Öyle, öyle çalışılmaz.
Ne yapıyorsan yap.
Besmelesiz işe başlıyoruz ondan oluyor. Ama yetişmeyecek de. Ne olacak?
Bir deneyek mi? Şura çukur ya. Hı?
Ha şununla vuruyorsun bu iyi iş.
Kuvvetli olmaz.
Küreğimiz yok. Böyle de akıllıyız. Dört tane adam geliyor da güvenlik abi her şey. İşte böyle.
Toprağın güzel.
Abi.
Adamın yulaf olup içine giresi.
<laughs>
<laughs> Var ya.
Bir daha kalkar olması ya. O Kiriko biraz daha kalkar da. Ama kameraman olarak senin de konuşman lazım arada. Niye?
Yazarsın.
Yazar mıyım? Sen düşündükleri bana sonra söyle. Ben yazayım.
Alt yazı geç.
Burada böyle düşünmüş.
Evet.
Oğlum insan kürek falan almaz mı ya? Burayı biliyorsunuz. Eziyet şu anda.
Dur dur, videodayken böyle şeyler konuşma. <laughs> Rezil etme bizi, dur.
Ali nasıl bir çiftçisin sen?
La Ali oğlum. Bu kadar kolay iş olmaz değil mi Ali?
Tabii kolay işe biz şey yapamak.
Alışık değil.
Zor olacak bizim iş.
Ali oradan çık da.
Onu da çamurlukta.
Hüseyin böyle yatırak.
Ali motoru kolluyor.
Ben motoru oluyorum bu arada hakikaten.
Biraz şeye doğru itek. Şuraya doğru bir itek.
Devirek daha bu kalkacak ya.
Biraz bir itek, bir yarım tur.
Hı.
Yarım tur. Yarım tur. Şimdi.
Devir.
Sen şöyle tutsak içe doğru alamam mı?
İşte benim de planım o yönde. 1, 2. Vay yaşıyor biz. Var.
Daha çok var.
Devirek.
Evet kaldırırız ya şişiz.
Kaç? Hemen deviriyorum, kaç.
Hadi iki daha tıkla.
Abi sen gideceğim, anahtar alacaksın, kuru alacaksın, geleceksin.
Koymuşsun.
Taş duruyor burada.
Taş burada da.
Ne diyorsun sen? Ayarlayabilir miyiz? Elimizi kaldırıp şey yapamak mı acaba?
Dur dur öyle vurdurma.
Dur dur abi. Zaten yükseklik.
Geldi mi hiç?
Şu demirle alttan kastırabiliyor musun?
Kastırırız onu.
O demir çok kısa.
Delikleri denk getirek.
Dozer gibi eştik abi ya.
Hüseyin oradan badana çek verir.
Trigger'ı kaldırıp indirsem mi ya?
Oradan bu tarafa doğru.
Bir salıp bıraksam mı?
Çok az.
Kapat.
Tamam bir bakak.
Bir bakak.
Hüseyin biz bunu şey yaparız ya, kaldırırız. Ali ayarlasa.
Bir daha indireyim abi.
Bir daha indi bir daha.
Çok az daha.
Bir bu kadar daha indi.
Önemli olan yürümek değil mi?
Ama daha indireyim bak. Tabii. Daha mı indireyim?
Hiç indirmedin ki az önce.
Hiç indirmedik aynı yerinde.
İndir la, ben gözümle görüyorum, çok indir. Çekin şu lastiği la.
Tamam.
Bir daha bakalım bakayım.
Hacı. Biz bunu
Tamam, döndürsek bilmez mi?
Abi teker biraz ileride ya.
şeyleri canı biraz geri gitmesi lazım.
Bir pati at.
Tamam baba.
Değil mi?
Mesafe var.
O içeriye geldi.
Ha inecek ya bak.
Dayı bir tanesini geçirsek.
Kaçı nere? Az indir gene.
Tamam, tamam, tamam. Geç.
Az daha.
Az daha mı?
Az daha indi bana Ali.
Daha. Biraz destek vereceğiz bize.
Bas bakalım. Daha var mı? Ne, ben mi yanlış?
Yok yok, biraz daha kaldır Ali.
Biraz kalkması lazım.
İnmesi mi lazım?
İnmesi lazım.
Şeyim, tekerin kalkması lazım.
Tamam.
Teker işte o da inmesi lazım.
Ali bir 2 santim, 2 santim daha indir ya. Şunu.
Bir dakika kardeş, ayıp ediyorsun.
Ama yine de biraz kaldırmamız lazım tekeri takarken.
Biraz daha.
Ters mi lan hakikaten?
Ters değil ya. Biri gelince bir tanesini de alsak öbürler hepsi gelir.
Şey yani ya denk gelmedi. Ay, bir gelecek gibi oldu da bozduk. Bu videonun editi nasıl olacak? Sen çekiyorsun da öyle.
Sen halledersin.
Neyse kapat. <laughs> Takınca açarız. <laughs>
Takınca bir de öyle çekelim. Mükemmel.
Takarsak.
Takabilirsin.
Yarına bak takarız.
Yarın bu zaman.
Bütün zekanın sayesinde.
Allah'a. Bir ağırlık gelecek.
Yo, yine de teker daha oturmadı.
Gel bakalım Hüseyin.
Akisin üstüne gelmedi.
Kanka o oturur.
O sıkınca oturur.
Sıkınca oturmaz mı?
Sıkınca oturacak o da.
Ağırlığı falan da.
Tamam ya, o bu kadar oldu ya.
Allah.
Şimdi gel bakalım Hüseyin.
Lastik tamiri işi alınır.
Dur. Şu arkasını temizleyek ki bunlar işte kalacak ya.
Haydi bakayım. Sen bu işi biliyorsun dayı, hadi.
Gel Ali.
Alttan tut. Öyle değil lan Hüseyin.
Dur lan.
Ayağınıza dikkat.
Ne oldu lan?
Elim gitti. Dur bak.
Aha dur sakatlandı herhalde.
Küfür etme, küfür etme.
Bir tut. Fikir var.
Fikir mi var?
Şu demirle mi tutsak deliklerinde?
He olur.
Heh. Hüseyin oradan tutabiliyorsan. Teker hep bilmem oğlum.
Ne ağır kardeş lan.
Kaç kilo?
Bunun ağırlığı bölek mi neydi?
Yok.
Bölek ya.
Bir daha deneyek. Ali ayağını çek.
Bölebilir ki yani. Çok zor bir şey değil. Deneyemek o hiç kaldıramıyor ki.
Dur dur.
Şundan bir
Ayağı elini çek sen elini.
üstümüze başımıza sıçacağız. Ağırlığı bölek ya. İyi diyorlar. Lan aşağı ne diyeyim dur.
Ali.
Tutsana oğlum.
Tut diyor da tutamak ki öyle. Tamam dur bir dakika.
Sıkamıyorum elimi. Elimi sıkamıyorum. Yoksa ben
Ali tut şöyle.
Şey yapayım, anahtar takayım şuraya, anahtarla tutayım. Bir saniye ya.
O da doğru. Tut anahtarı.
Oraya hangi anahtar oldu?
32 ya da 27.
Mission complete.
Ya bakacağım ya.
Fatih'e getirmiş olabilir ya. Olur olur.
Dedim ben mi kötü taktım?
Dört tane adam lastiği yerinden kaldıramıyor. Traktör çevirip götürüyor abi. İşte hacat hacat.
Hadi.
D30 yapıyor.
Bir şey.
Her traktör çeviremez böyle.
Yala ağırlığı kaldırmaz ama.
Peki civataların somunla beraber olmasına ne diyorsunuz?
Pullar. <laughs>
Tabii pullukla. Pulluk.
Güzel.
Yalnız önler öyle değildi ya. Pulu ayrıydı.
Önler şey direkt.
Arkalar güzel.
Yolda giderken teker fırlamış gitmiş.
Benim hep tekerden. Traktörde hiçbir sıkıntı olmuyor. Hep tekerlere bir şey oluyor.
Yanıma doğru bir şey gitti diye baktım.
Sol teker fırladı gitti.
Arka.
Ön taraf. Hiçbir şey de olmadı. Yerine taktım. Ha, ön teker kolay abi. Ben tek başıma taktım ön tekeri. Arka teker işkence ya. Ecik üstüne toprak moprak sür de çalıştığım belli olsun.
Hı.
Eve gidince kınarlar, sen hiç mi toprağa girmedin derler. Neyse ben buraları keserim. Ustam verdi ayarı 12'den.
Ya, ustanın kötüsü sürekli anahtar düşürür.
Vallahi. <laughs> Ustam da yapıyor bu sporu. Takalan izlerler.
Açar o açar.
Şu.
Sıkınca gider o şimdi. Bak bak nasıl oturuyor bak lastik. Heh, karşıdan da sıkırsın.
Biz öyle o alır alır dedik. Bütün bu akis yuvalarını bozmuştuk biz takarken.
Hüseyin de geçen sene jantı komple yamulttu. <laughs> Yeni jant taktı.
Bir de yan takıldı.
Adam civatalar.
Ondan önceki sene de ben aksta.
Bizde yani hep böyle tekerlerden bir şeyler oluyor ha.
Kontrol etmiyorsun. Onu suç bize.
Şimdi korkumdan var ya <laughs> her gün kontrol ediyorum. Her gün.
Adam kontrol etmiş.
Özellikle yeni traktörlerde de.
Sıkıntı ne? Geriye doğru <laughs> gevşetmiş adam.
Ben gevşetmişim <laughs> herhalde kontrol ederken. Babam dedi ki şunu bir sık dedi.
Kontrolünde.
Ben muhtemelen gevşettim onları. Bir de koş koş diyor teker lan diyorum herhalde tırmıkla kola.
Hüseyin diyor lan 2 gün önce sıktım ben bunlar nasıl gevşedi?
Aldı aldı. Bu sefer aldı.
Sen o eski jantı ne yaptın?
Eski jant duruyor.
Yapılacak mı?
Yok, şey presi yok ya, yapılmaz.
Öyle kalır ya.
Yapılmaz.
Yap yaptı.
Akis yapılır da o yapılmaz.
Yaptırıp ne diyeceksin?
Atar
Adam akisi de şey yaptı. Bozdu değil mi?
Hı? Onu biz bozduk ya.
Onlar da değilsin.
Biz zorla biz ona 8 civata değil de 8-8 civata getirdi.
He. He.
Civata hem kendini yedi hem akisi yedi.
Uu.
Servis ediyor mu? Bunlar olmaz diyor.
Ya New Holland'ın servisi işte abi. Gidiyorsun orijinal civata alıyorsun, yanlış civata veriyorlar. İşte.
Şöyle alayım. Bunları Ercan biz borusuz morusuz söktük ha bunu ona. Boru moru getirdik ama hiç öyle güzel ki bir tur gevşedi.
Tabii. Lastiği söküp almamız 10 dakika falan sürdü.
He.
Takmamız da o kadar.
Tabii. <laughs> Krikolar kriko değil.
Bir de toprağı yumuşak gömülüyor.
Uzun kriko lazım. Toprak gömülüyor. Buranın toprağı aşırı yumuşak zaten.
Madem o kadar lastikten sorun yaşıyorsunuz, alın.
Ne yapak? Ne yapak?
Palet.
Triko alın, şey alın. Bunların hepsinde kompresör yok mu içinde?
Ya olur mu öyle? Sen ne diyorsun arkadaş? <laughs> O kadar hazırlıklı olamayız.
Evet.
Ney bura? Almanya mı?
Bunlarda kompresör var değil mi içinde?
Benimkinde yok. Bunlarınkinde var.
Bunu Ali bir sökeyim mi? Bu yiyor çünkü.
Yok mu?
Sökeyim yerine takayım. Yiyecek yoksa bu.
Öyle oluyor mu abi? Ama düz girmiş ama.
Götüreyim mi?
Götür ya, o yeseydi o kadar kolay girmezdi ki.
Götür baba götür. O zaten girmiş. O ileri gidince düzelir.
Vallahi ben öyle 10-15 bin liralık olduğum için
Ucundadır.
Kanka arabada olsaydı şey anahtar.
paranoyak oldum. <laughs>
He.
Kürşat'a söyledim, köprüye gelirdi.
Annem bulamaz mı Ali?
Montun cebinde ya.
Kürşat'ı köprüye kadar getirir.
Kürşat hiç güven vermiyor.
Aynen. Boş ver, biz arabayı da sağlam.
Zaten
Ya bu sene ekin olacak.
Hiç.
vallahi. Sen dur, daha ekinlerin başına neler gelir. Dolu mu yağar? Kar mı yağar üstüne?
Fare mi yer? <laughs>
Ercan abi boruyu alın da beklerini alak gidelim.
Hadi.
Ha boru şurada. Şundan başlayalım.
Dur bir de camı mamı kırmaya bu adam.
Ama onu kaskı karşılar götür.
Olsun.
Yeter.